Diyelim ezan öncesi. Bir şey söyleyeyim. Ezandan sonra hemen yayınlayacağız. Dün gece sahurda çok güzel bir olay oldu. Size paylaşacağız. Bir Kanadalı kardeşimiz burada Müslüman oldu. Elhamdülillah kelime-i şehadet getirttik. Hemen ezandan sonra onu sizinle paylaşacağız. Paylaşacağız. Orada da söyledim. Bugüne kadar elhamdülillah hayatımda sekiz, sekiz kardeşimize Alman, Fransız, İtalyan, bu da Kanadalı sekiz kişiye kelime-i şehadet getirtme imkanı buldum elhamdülillah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi dualarımızı kabul et. Ya Rabbi yakarışımızı kabul et. Ya Rabbi vitrimizi kabul et. Ya Rabbi namazımızı kabul et. Ya Rabbi zikrimizi kabul et. Ya Rabbi orucumuzu kabul et. Ya Rabbi tövbemizi kabul et. Ya Rabbi sana yönelişimizi kabul et. Dergahından kovma ya Rabbi. Kulluğundan uzaklaştırma ya Rabbi. Secdelerimizi kabul et ya Rabbi. İlahi sen neden memnun ve razıysan bizi de ondan razı et ya Rabbi. İlahi ya Rabbi şu anda ekran başında, sofralarında veya şu anda burada amin diyen kardeşlerimizin dünya ve ahirette ilgili nasıl bir talepleri varsa bütün taleplerini yerine getirebilmelerini onlara nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi, sevdiklerimizi her türlü şerden, sıkıntıdan, kazadan, beladan, musibetten, afetten ve hastalıktan uzak eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa nasip et. Hastalara şifa nasip et. Hastalara şifa nasip et. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha diyoruz.